لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
Evet sevgili arkadaşlar, biz 2018'de yaklaşık 20 dönüm bir arazi buraya geldik. Buralarda boş bir araziydi ve buralarda altyapı çalışması gerçekleştirdik. Akabinde altyapı çalışmasını tamamladıktan sonra burada Hama'dan gelen, göçten gelen ailelere bir çadır kent organize ettik. İHA ile birlikte bir çadır kent kurmuştuk. Daha sonra zaman ilerledikçe çadır hayatından ailelerin çıkması gerektiğine ve ailelerin daha iyi bir nizama sahip olmasının kararını verdikten sonra pirket ev kampanyalarına, pirket ev projelerine başlattık. Ve elhamdülillah burada yapmış olduğumuz bu pirket evler neticesinde ciddi verimler aldık ve çadırdan çıkarttığımız aileler daha güvenli oldu. Yani düşünün, bir tane bayanın, eşi olmayan bir bayanın, bir şehit eşinin akşam eve geldiğinde kapısını kilitleyeceği bir kapısı oldu bu vesileyle. Mahremini kapatabileceği, içeride elbiselerini yıkayıp işte yemeğini yapacağı rahat bir yer oldu. Akabinde tabii artık burada biz bu aileleri eğitmemiz gerektiğini düşündük. Bu ailelere nasıl bir eğitim verebiliriz? Daha sonra İHA ve Yetim Vakfı ile bu projeye başladık. Gördüğünüz gibi elhamdülillah projemiz de bitti. Ve diğer yandan okul inşa ettik. Burada tabii çocukların da okuması gerektiği için çok güzel bir müfredatla, Gazze müfredatıyla şu anda okulumuz özel okul seviyesindedir yani. Özel öğretmenler tutuldu, bunlar sınavlara tabi tutuldu ve şu anda yetim çocuklarımızın yaklaşık 400 küsür tanesi bu okullarda şu anda okuyor. Ve akabinde annelerin de eğitilmesi gerektiğine karar verdikten sonra sonuçta bu proje tamamlandı. Ve inşallah bununla birlikte sadece Fetihler'e ait olan 5 tane kampımız var. İnşallah bu 5 tane kampta minimum kalan aile sayısı 200 aile. Buralara da inşallah bu şekilde sosyal hizmet merkezleri açmayı düşünüyoruz. Faaliyetleri arttırmamız lazım. Sadece gıda, erzak vermekle bu kardeşlerimizi sadece köle zihniyetinde yetiştirmiş oluruz. Yani balık vermiş oluruz. Balık tutmayı öğretmemiş oluruz. Burada eğitim alacaklar. İşte el sanatları gelişecek, çocuklar okuyacak. Şu anda çocuklar İngilizce dersi alıyor. Onun yanında Türkçe dersi alıyor. Amacımız bu çocukları geleceğe hazırlamak. Kampları geleceğe hazırlamak doğrultusunda çıktığımız yolda siz değerli bağışçıların her zaman olduğu gibi desteklerini alıyoruz. Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun.
والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك.